Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz Brawl Stars'a gelmesi gereken ama gelmeyen kostümler bana göre. Ay arkadaşlar, yanlışa girdim. Birinci Ghost Knight Brock. Yani hayalet şövalye Brock. Legendary bir skin. Efektleri çok güzel. Ateş edince oradan mavi bir tane şey çıkıyor. Ejderha. Kostüm gördüğünüz gibi böyle. Kostüm. Arkadaşlar, bence bu bir de puanlayacağım bunları. Bu oyuna gelmesi gereken çok güzel bir kostüm bence. Buna 9.1 veriyorum bu kostüme. Sıradaki kostümümüze geçelim. Zombie Frank. Arkadaşlar, ben bu kostümü Halloween güncellemesi geldi zaten. Bu kostümü açıkçası bayağı beğendim. Bu kostüm oyuna gelebilir. Cookie Brawl diye biri yapmış bu kostümü. Cookie Brawl. Cookie Brawl'a da teşekkürler arkadaşlar. Altta Twitter, Instagram falan filan yazıyor. Zombie Frank'e 10 üzerinden 5 veriyorum aslında. Çok da güzel bir değil. Animasyon efektinde işte gördüğünüz gibi böyle bir elinde tuttuğu şeyi var işte. İskeletten yapılmış. Görünüşü de böyle. Sıradaki kostüm. Evet, Mumya Frank arkadaşlar. Mumya Frank'i ben açıkçası en sevdiğim kostümlerden biri oldu. Bu kesinlikle oyuna gelmeli. 10 üzerinden 10 arkadaşlar. 10 üzerinden 10. <laughs> Bathtub Car. Bunu ben çok sevmedim aslında. Süper ender bir kostüm. Aslında oyuna gelebilir ama çok da güzel değil. 10 üzerinden 3. Arcade Shelly efsane bir kostüm. 9.9. Gördüğünüz üzere böyle. Pizza Bot Tick. Güzel bir kostüm. Pizzacı bir şey. Böyle vuruyor. 4. Secret Agent Colt. Beğenmedim. 1. Süper ender kostüm. Bu ender kostüm. Bu gizemli kostüm. Arkadaşlar bu kesinlikle gelmeli. Lou'nun bu şampiyon Lou skinini çok beğendim. 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Bu arada bununki de mistik enderliği. Clown Mortis, Palyaço Mortis. Arkadaşlar, bu da gelmeli. 9. Bu mistik bir kostüm.
Tiger Nita. Beğenmedim açıkçası ama gelebilir. Ender bir kostüm. 10 üzerinden 3. Element Nita Supercell Make. Gerçekten güzel bir kostüm. Açıkçası gelmesi lazım. Ben buna 9 veriyorum. SF 8 bit. Türkçe ise şeyiniz aynı oldu. Eğer Türkçe ise Brawl Stars'ınız Street Fighter yazıyor üstte de. Bununla da şey olacak. Neydi? Atari 8 bit. Robo P 10 üzerinden 11. Çok beğendim arkadaşlar. Ama bu arkadaşlar bunun enderliği Hipercharge kostümü. Bununki süper ender. Bununki de mistik. Bu Hipercharge kostümü arkadaşlar. Robo P gelmeli. 10 üzerinden 11. Great Hero Poco. Bu destansı bir kostüm. Bu da gelebilir bence. Zombie Leon gelsin arkadaşlar. Buna puanım yok. Hiç bilemedim. Arkadaşlar bunu ben beğenmedim. Ayıcık Darl. Ayıcık Daryl. Beğenmedim arkadaşlar. 0. Space Police Brock. Gelebilir. 10 üzerinden 12. Ben bayağı açıkçası beğendim. Arkadaşlar bu arada bunun enderliği destansı. Bununki ender. Bu Space Police destansı. Mecha Tara. Gizemli bir kostüm. 10 üzerinden 9 gelebilir. Magic Bo. Sihirli Bo. Aslında çok da güzel değil. Efektleri de bence o kadar da güzel değil. Bu gelmesin bence. 10 üzerinden 2. Grinder Mike. Yani Savaşçı Mike. Savaşçı Mike'a 6 veriyorum. Güzel bir kostüm. Kimono Leon. Güzel. Efsanevi bir skin. Ama efsanevi hak etmiyor. 3. Disco Darryl güzel. Bu ender bir kostüm ama enderi de hak etmiyor. Daha yüksek olması lazım. Musketeer Penny. Güzel. Süper ender bir kostüm. 10 üzerinden 9. Ay 9 değil. 8. Witch Jessie. Bu da 8. Bu da ender bir kostüm. Arkadaşlar ben bunu beğenmedim. Aslında beğendim. Bayağı beğendim. 10. Enderliği destansı. Ghost Parade Mike. Halloween için güzel bir kostüm olabilir. 9.
Denizaltı Rico güzel bir kostüm. 3. Lava Spike 4. 5. Gingerbread Man Spike. Void gene 9. Aqua gene 3. Beğenmedim açıkçası. Oni Bibi baya güzel olmuş. 10. ATM Rico dünyanın en saçma kostümü. Ama beğendim. Oyuna gelmesi lazım. Özgürlük heykeli Amber. Buna diyecek bir şey yok. Snowplow Car bence kötü bir kostüm. Enderliği Ender. Fikir. Bu da benim bir fikrim. Bunu kendim yaptım. Lu. Lu Lu. Lu ve Lu. Mario Lu. Yani Luigi Lu. Güzel bence. 8. Ve arkadaşlar bonus. Böyle bir ustalık gelebilir. Adı da Limon Ustası. Evet. Böyle videolar gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Kanalıma destek olmak için bildirimleri açmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.